Herkese selamlar. Bu videoda metayı kırıp geçiren casus ve koruyucu düzeni yapacağız. Artık yaratıkları kestiğimiz yerleri hızlıca geçeceğim ve oralara müzik ekleyeceğim. Hani yeni bir şekilde deneyeyim diye düşünüyorum. Sadece şampiyonları alırken ya da savaş esnasında belki kısa anlatımlar geçerim. O zaman iyi seyirler dilerim. Ahri ile hiçbir işimiz olmayacak zaten. O yüzden onu sattık. Fazla parayla da hemen level atladık ve yere şampiyonumuzu koyduk. 4 şampiyon yaptık. Bu kompta 5. seviyeye ulaşmamızda büyük bir avantaj var. Çünkü biliyorsunuz 5. seviyede en yüksek 2 altınlık bulma şansımız oluyor %40 ile. Özellikle Xin Zhao ve Rakan'ı oradan sık bulmamız gerektiği için, üstünü casuslardan da Kai'Sa'yı bulmamız gerektiği için hızlı bir şekilde 5 level ulaşmamız gerekiyor. Arda arda win almamız önemli. Kha'Zix ikilememiz oldukça güzel oldu. Artık Lucian'ın yerine koyabiliriz. Şu an casus buff'ını açmak için Kai'Sa'ya acilen ihtiyacımız var. Ötekilerine de baktığımız zaman hani Rakan'ın Xin Zhao toplayan var mı diye bakmakta fayda var. Çünkü biliyorsunuz koruyucuların temeli oldukları için, özellikle semavi buff'ını da açtıkları için birçok kişi toplayabiliyor. Ama toplayan yok, iyi. Şu an rahatlıkla onların seviyesini kısabiliriz.
Another day to live through.
Caitlyn ne olur ne olmaz olur da 2 level yaparsak diye hasar vermesi açısından tutalım. Onun dışında yine Xayah tutuyoruz elimizde, semavi buff'ını açabilirsek diye ilerleyen zamanlarda. Tamam, şimdilik kompumuz bu şekilde idare edebilir. Ortadaki itemlere geldiğimiz zaman burada Zeke'nin sancağı büyük bir önem taşıyor. Onun dışında koruyucu melek belki alınabilir. Titan'ın azmi yine kullanışlı Xin Zhao için. Ancak Zeke almakta şu an büyük bir fayda var çünkü biliyorsunuz Zeke'nin sancağı oldukça büyük bir buff aldı saldırı hızı açısından. O yüzden onu alalım, casuslar için güzel bir şekilde kullanalım. Evet, 5 level olmak oldukça önemli demiştik. O yüzden serice 5 level'e bastık. Bu sayede Kai'Sa bulma, Xin Zhao ve Rakan bulma ihtimalimiz oldukça yüksek. Maksimuma ulaştı bulma ihtimalimiz. Şimdi Zeke'nin buff'ını hem Kha'Zix hem de Caitlyn'e verelim. Ezreal aynı zamanda kendisine kazandırıyor bu buff'ı. İdeallik olarak zaman bükücü buff'ımızı da açtık. Şu anda Xin Zhao'yu da aldık. Bunun için yapacağımız pek bir şey yok. Evet, Kai'Sa'mızı da bulduk hemen. Onu da aldık. Kai'Sa'yı Ezreal'ı satarak koyalım. Kai'Sa'ya verelim hatta Zeke'nin sancağını. Evet, bu şekilde daha da kullanışlı olacak. Zaman bükücü buff'ına elveda dedik. Casus buff'ımızı açmış olduk.
Pick myself up. I may be living alone, but I still believe in love. And although my flaws had dragged me down on the coldest night, I'm still kicking around. Then I saw you back before my time was shortened. No, throughout my life you've called me a renegade.
Oh, through all my loves, you said we could start again, but I'm
Hiç item vermemesi biraz sıkıntı yaratabilir. Sadece şampiyon ve altın verdi. Neyse, bu şekilde biraz idare edeceğiz. Altınımız şu anda hiç fena değil. Toparlayabiliriz hala. Sadece şampiyonlarımızın levelini kasmamız gerekiyor. Jarvan 2 level oldu, güzel. Kayısı çıktı bir adet daha. Şu an yapılabilecek en mantıklı şey Xayah yerine Ashe'i koymak. Semavi buff'ı bozulmuyor. En azından Ashe'in hasarı daha yüksek ve stun kapasitesi var. 51 altına ulaştık. Şu an parayı harcamamamız gerekiyor. 51 altının altına düşmeyelim. Rakiplerimize bakalım neler almışlar, neler var. Semavi kasan gördüm. Yine casus kasan var bizim gibi. Birkaç şampiyonumuz alınmış başkaları tarafından da onları kasmak biraz zor olacak. Tek sıkıntımız hala rakam bulamamış olmamız. Onun dışında sıkıntı yok gerçekten.
Hand on the wheel, got my pistons pumping, all 800 horses running. Oh baby, 125 in the middle of the night, got my engine thundering. Dream machine, racing queen, I'll take you wherever you wanna go.
Xin Zhao'muzu en sonunda 2 yıldız yaptık. Jarvan'da bulduk. Hatta bir Xin Zhao daha geldi. Arayıp duracağız artık bu levelde.
Şu an buradan dövüşçü eldiveni ya da zırh güzel gidebilir. Zırh var Vel'Koz'da ama Vel'Koz gider herhalde ya. Vel'Koz'da olması kötü zırhın. Evet, Vel'Koz gitti. O zaman dövüşçü eldiveni kalırsa dövüşçü eldiveni almamız iyi olabilir. Casuslarımız için güzel gider. Güzel, iyi kaptık. Savunma itemi yaparsak Xin Zhao'ya vereceğiz. Kritik itemler yaparsak, daha doğrusu saldırı odaklı itemler yaparsak casuslarımıza sıra sıra vereceğiz. Fizz'i bulduk. Şu Vay'ı satalım hemen. Fizz'imizi alalım. Hatta levele bastık, şu Fizz'i koyalım. Ben Rakan'dan biraz ümidimi kestim açıkçası. Shaco'yu da bulduk. Oldukça güzel. Caitlyn'in yerine koyduk. Artık Caitlyn'le işimiz yok. Caitlyn'i de sattık. Güzel. Caitlyn'imiz de bunca zaman bir level kalmış. İnanılmaz. Tamam. 4 casusumuz açık şu anda. 4 casus açmak için level bastık. 2 altınlık bulma ihtimalimiz tekrardan %35'e düştü. 4 levelde olduğu için. O yüzden şu an o kadar da fazla büyük bir sıkıntımız yok. Hala Rakan'ı Xin Zhao'ya kasabiliriz. Aynı şekilde Kai'Sa'yı. Hemen arayalım. Burada işimize yarayan bir şey yok. Xin Zhao geldi. Bir daha aradık. Shaco geldi. İşimize yarıyor. Oldukça güzel. Ashe'in keskin nişancı olduğundan emin miyiz? O attığı ulti neydi öyle? Ashe ne yapıyor acaba? Keskin nişancımızı 2 level yaptık. Daha iyi ulti atar belki. Fizz bulduk bir tane daha. Xayah satarız büyük ihtimalle. Onun yerine Rakan koyarız. Çünkü dördüncü koruyucumuz Rakan. Onu ortaya koymamız kesinlikle gerekiyor. Şimdi bu çıkan itemlerden ebedi kılıç verelim Shaco'ya. Onun dışındaki itemleri biraz bekletelim. Hani duruma göre farklı şampiyona farklı itemler verebiliriz. Şampiyonların yıldız ile seviye atlamasına bağlı bu gidişat. O yüzden biraz bekletmekte fayda var. Şu an zaten birinci sıradayız. Kritik bir durumda değiliz. Hiçbir sıkıntı yok.
Tek bir lose ile 3. sıramıza düştük. Tamam, Jarvan bir tane daha 2 yıldız yaptık Jarvan'dan. Onun dışında artık öteki tur 7 levele basarız. Yere 4 koruyucuyu birden koyarız büyük ihtimalle. Eşi çıkarabiliriz. Neeko ile Rakan'ı aynı anda koyabiliriz. Burada işimize yarayan bir şey yok. Levelimizi bastık. Şimdi Rakan'ı koyalım. Bir defa aradık. Xin Zhao bir tane daha 2 level yaptık. Tamam, onun dışında böyle dursun mu acaba, yoksa eşi çıkarıp Neeko'yu koysak mı diye düşünüyorum şu anda. Aslında eşin de hasarı fena olmuyor. En azından stun atması güzel oluyor casuslarımız için. Zaman kazandırıyor. Ama biz en iyisi Neeko'yu koyalım çünkü 4 koruyucu buff'ı şu an daha da önemli bence. Casusları aslında biraz daha sağa çeksem alabilirmişiz çünkü orada Xayah taşıdı. Yok etti hepimizi. Şimdi buraya geldiğimiz zaman buradan tek kılıcı alırsak fena olmaz. Shaco'ya dev katili verebiliriz. Bu sayede Shaco daha iyi bir taşıyıcı olabilir ötekilerin yanında. Açıldık ve Vel'Koz'umuzu kaptık. Gidelim. Şu Vel'Koz'u hemen bir satalım. Dev katilimizi Shaco'ya verelim. Casuslarımızı biraz sağ köşeye doğru çekelim. Kha'Zix'i de sol köşeye çektik. Biraz arayalım. Şu an çünkü zaten önemli olan artık şampiyonların yıldızını arttırmak. Özellikle Rakan daha birinci seviyede, Neeko da birinci seviyede. 9 level olunca semavi buff'ını dörtleyebiliriz belki de. O yüzden onun yanında eş alırız. Aynı zamanda ne alabiliriz diye düşünüyordum da. Herhalde Lulu gider diye düşünüyorum onun yanına şu anda.
Evet, bu koruyucu ve casusun şöyle bir sıkıntısı var. Eğer ki misliğiniz yoksa veya ejder dişi pençeniz yoksa maalesef yıldız muhafızına karşı biraz güçsüz kalıyorsunuz. Bunu anca koruyucuları taşıyıcı yaparak kazanabilirsiniz. Yıldız muhafızına karşı yani. Şu Xin Zhao'yu biraz toparlayabilirsek, 3 level yapabilirsek çok güzel olabilir. Aynı şekilde Rakan ve Neeko'nun seviyesi de çok az şu anda. Onları toparlamamız gerekiyor.
Faded in this dark and smoky room, with your face reflecting bright green vibes and blues. You know I kinda want to disappear with you, but don't think that is what I would usually do. You know it's just I felt the heat the moment he pressed his lips up against mine. Don't wanna f this whole thing up like I do every time. Fire is burning through this silence. I can't take it, can't control this flame we started. You the wildfire in my heart, yeah.
Sadece bir tane Xin Zhao lazım. Onun dışında Xin Zhao... Aha geldi. Rakan da 2 level oldu. Çok güzel. Şu an çok rahat bir şekilde toparlayabiliriz. Xin Zhao'ya verdik ejder diş pençesini. Dikenli yeleği de verdik. Guinsoo'yu da verelim. Onun dışında pek bir verebileceğimiz item yok. Şu an Yıldız muhafızına karşı kazanma ihtimalimiz yüksek. Şu an artık Xin Zhao taşıyabilir bizi. Onu 4 semavi açacağız, öyle taşıyacak Xin Zhao bize. Gelen iyileşme ile.
In the quiet, all my thoughts run free. So I drown them out at night with my TV. You know I got to try to ignore these thoughts that go back and forth inside my head. I should stop before I'm in too deep and I can't go back. Fire is burning through this silence. I can't take it, can't control this flame we started. You the wildfire in my heart, yeah. Fire is burning through this silence. I can't take it, can't control this flame we started. You the wildfire in my heart, yeah.
Xin Zhao'muz gerçekten güzel bir taşıyıcı oldu. Şu an önümüzde iki tane seçenek var. Ya 9 levele seri bir şekilde basıp 4 semavi buff'ını açıp verdiğimiz hasardan bir kısmını iyileşme olarak alacağız, o şekilde oynayacağız. Ya da olduğumuz levelde kalıp sadece arayarak Shaco'yu üçlemeye bakacağız. Aynı zamanda öteki casus Fizz'i de üçlemeye bakabiliriz bu seviyede. Yine Kai'Sa da olabilir. Şu an ne gideceğini, ne yapacağım ben de açıkçası pek bilmiyorum ama sanırsam 4 semavi yapmaya oynarım diye düşünüyorum.
We lost our minds in the darkness of night.
Bakalım bu çemberde neler var? Aa, çemberde sadece sınıflar var. Güzel, burada semavi var mı? Ha, semavi de varmış, oldukça güzel. Sol'ü eğer almazlarsa biz Sol'ü alalım. Hem semavi buff'ını hızlı bir şekilde dörtlemiş oluruz. Hem de 9'a gitmemiz gerekmez. Şu an oldukça fazla altınımız var. Serice 8 levele basalım. Hemen 4 semavi buff'ımızı açalım. Şu nerede item? Ha, Sol'ü satmadık daha. Sol'ü sattık. Semavi'yi de Kha'Zix'e verebiliriz. Evet, Kha'Zix'e verelim. 4 semavi açmış olduk. Artık bundan sonra hiçbir şekilde levele basmamıza gerek yok. Sadece ve sadece şampiyon arayacağız. Shaco'yu, Fizz'i, Kai'Sa'yı üçlemeyi deneyeceğiz. Ashe'i üçleyeceğimizi pek zannetmiyorum şu anda. Neeko'yu da ikilememiz gerekiyor.
We are just shadows. It's supposed to be that we die. It doesn't matter if there is no light anymore, no light.
Hala Yıldız Muhafızını yenebilecek güçte değilmişiz şu anda. Yıldız Muhafızını <laughs> umarım başka birisi eler de. Ya da biz şampiyonlarımızı hızlı bir şekilde 3 seviye çıkarırız, anca öyle yenebiliriz. Şu anda öteki türlü işimiz zor gözüküyor.
We live to
Koruyucuyu Shaco'ya verelim. Güzel hasar çıkarıyor. Şu eşi de aldık. Şu an Shaco'dan biraz fazla ihtiyacımız var galiba hala. Daha hiç 2 level Shaco yapmamışız. Seri bir şekilde kasmamız gerekiyor. Şu Rakan'ı satalım, arayalım. Çünkü Rakan 3'e gitmez hiçbir şekilde. Jarvan'ımız 3 oldu, oldukça güzel. Aynı zamanda yer açılmış olduğu kenarda. Tamam, şu an durumumuz fena değil. Oldukça güzel Shaco geliyor, Ashe geliyor. Ashe galiba 3'e gidecek. 3'e gitmez diye düşünüyordum da. Arda arda biraz fazla aradım ya. Artık şu Shaco gelsin istiyorum. Ya da Ashe geldi, güzel. Şu 3 altınlıkları satın alalım ki öteki 3 altınlıkların çıkma ihtimali artsın. Bu yüzden Ezreal'ı aldım. Şimdi 30 altında bekleyelim. Öteki tur devam edeceğiz aynı şekilde. Güzel bir adet daha Shaco geldi. 3 altınlıkları alıyoruz dediğim gibi. Bu sayede daha seri bulabiliriz. Shaco geldi bakın yine. Şu Jayce sattık, koyduk Shaco'yu. Başka bir Shaco kaldı değil mi şu anda? Evet, sadece bir Shaco daha bulmamız gerekiyor. Onun dışında 2 eş lazım. Çık artık ya. Şu Lulu'ları satalım. Olur da 9 levele ulaşırsak diye tutuyordum da. Gel artık. Eş geldi bir tane daha. Şuradan Jayce'i sattık. Eş'i aldık. Biraz daha aradık. Yok. Tamam, şimdilik burada bırakalım aramayı.
Bu arada Yıldız Muhafızı'nı da yendik. Artık takımımızın kuvveti tam olarak oturmuş bir şekilde şu anda. Herhalde birinci olabiliriz diye düşünüyorum. Şu anki gücümüz oldukça güzel. Yalnız ben buradan Shaco'yu istiyorum. Sırf Shaco'yu 3 level yapabilmek için bulabileceğim pek inanmıyorum şu anda öteki şekilde. Güzel Shaco üçlendi. Yalnız ebedi kılıcı <laughs> kenara atması biraz kötü oldu. Ebedi kılıcın üstünde kalması gerekiyordu. Koruyucuyu kenara atar diye düşünüyordum. O şekilde olmuyormuş demek ki. Bu ebedi kılıcı biz kime vereceğiz ya? Şu eşi koyduk ortaya. Yalnız bir tek eşten de bir tane lazım şu an 3 level olması için. Şu Syndra'yı aldık. Nico çıktı da Nico'yu şu an alabilecek durumda değiliz ya. Şu ebediyi de Fizz'e verelim. Gelsin Fizz. Geldi, verdik, tamam. Fizz de şu an güzel iş yapıyor çünkü. Xayah ve Sol orada taşıdı ya. O biraz kötü oldu. Yalnız eş çıktı. 3 yapabiliriz ama altınımız yetmiyor. Hiçbir şey yapamıyoruz şu anda. O biraz üzdü. Önümüzdeki turu kazanabilirsek, eşi üçlersek belki birinciliğe gideriz. Nico'yu da satmak olmaz zaten şimdi. Artık bekleyeceğiz bakalım yenebilecek miyiz? Kilitledik sayfayı da.
Heading down Cali, driving round with my baby. Top drops and raindrops, motion got me all faded. My heart got me going all crazy, and I won't be walking away. Yeah, like New York in the sunshine, I'm a fool, yeah. I got love blind, and ooh yeah, got my heart out and it's covered in gold. Like moonlight over Hollywood, and it's cool, yeah, 'cause you know it's good, oh baby.
Mecha Pilotlu'yu yendik. Eşi üçledik. Gelen item de donmuş yürek. Donmuş yüreği şu casuslarımızdan birine verdiğimiz zaman fena olmayabilir. İçlerine atlayacağı için hem Kayle'ın işini hem de Xayah'ın işini oldukça zorlaştıracaktır saldırı hızlarını azalttığı için. Bu sayede kazanma şansımız olabilir.
Evet, donmuş yüreği şimdi Fizz'in üstüne verelim. İçlerine rahat bir şekilde girdiği için hem Zayan hem de Kayle'ın saldırı hızını muazzam bir şekilde yavaşlatacak, kazanma ihtimalimiz olacak. Şu an zaten kim kazanırsa o direkt olarak birinci oluyor. İkimizin canı az. Hadi bakalım.
Aha kavga çıktı.
Girl, you got it going on, I'll be there in a heartbeat. Tell me your favorite song, I'll put it on repeat. I could wait for you forever, through the storms and
Evet, Fizz'in orada saldırı hızlarının yavaşlatması muazzam bir etki yaratmış oldu ve kazandık, birinci olduk. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın.
'Cause you know it's good.